Değerli izleyenler, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye turumuza İstanbul Caddebostan bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Emre Yeşiloğlu bulunmakta. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım.
Tabii ki de. 17 yıldır bu işi yapıyorum. Yapmış olduğum iş benim baba mesleği. Severek yaptığım bir iş. Babamdan görerek örnek aldığım bir meslek. Yaptığım işi dediğim gibi çok severek yaptığım için servis verdiğim misafirlerime özellikle renklendirme işlerinde daha çok servis veriyorum. Farklı renkli saçlar, balyaj teknikleri, sombre, highlight gibi işlemler yapıyoruz. Özellikle saç uzatma tekniklerinde bizi çok tercih ediyorlar ve renklendirme işlemlerinde burada vermiş olduğumuz servisi, yani Türkiye'deki kuaförlerin vermiş olduğu servisi yurt dışında veyahut da Avrupa'da karşılayamıyorlar. Karşılayamadıkları için de sosyal medyalar üzerinden bizlere ulaşıyorlar ve kaynak saç uzatma teknikleri ve renklendirme servislerinde özellikle çok fazla bir talebimiz var.